Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P- PES'te yani eFootball iki bin yirmi beşte Analige devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu biliyorsunuz Southampton maçımız vardı. Ben onun kaydını aldım ama kayıtta böyle problem falan oldu. Ben de o yüzden e, dördüncü maçla birlikte karşınızdayım. Mağlubiyet aldık arkadaşlar. iki bir yenildik. Neyse e, şöyle kadromuzu göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar üç tane yedek oyuncu aldım. Şunlara takmayın arkadaşlar. Bunlar e, ligimizin oyuncuları değil. E, ana ligimizin oyuncuları. Şöyle Barış Alper'i aldım. Eriksen'i aldım orta saha için. Bir de Valencia'yı aldım arkadaşlar. E, neyse o zaman hiç bekletmeden maça geçelim. Evet arkadaşlar, maç başlıyor. Arkadaşlar biliyorsunuz geçen maç Kenan Yıldız'ı çok beğenmemiştim. Ben de o, bu maç şeyi başlattım ilk on birde Barış Alper'i. Şimdi Barış. Hop gördük orada. Barella. Barış aldı onu. Hadi. Vur Koke. Ya Gyökeres sen de hiç beğenmiyorum ya. Şimdi aldı Ferdi. Ferdi gidiyor. Ferdi gidiyor. Ferdi gidiyor. Ferdi. Ya hadi Ferdi ya. Haaland sakin ol. Hayır. Evet, Savinho. Dakika yirmi yedi, bir sıfır oluyor. City öne geçiyor. Sıkıntı yok beyler. Hadi oğlum, biz size güveniyoruz. Defans yapmayacağız lan. Saldıracağız oğlum City'ye karşı. Kaç yiyeceksek yiyelim lan. Hadi beyler. Ya City bastırıp duruyor ki Mince. Hadi aldık şimdi kontratak. Hadi beyler ya. Gördüm orada. Ya oğlum yeter ama ya. Hadi beyler ya. Bu Haaland var ya bizi korkutuyor. Güzel, gördüm orada. Hadi Arda. Şık çalım. Şimdi oynadık. Orta geldi. Gol oldu. Ne oldu lan? Korner. Arkadaşlar bu arada dün Mert'le birlikte yani G T A Online, G T A Online sıfırda milyoner serimize Mert de katıldı arkadaşlar. O dünkü videoyu da izlemeyi unutmayın. Ee, şöyle yapalım.
Bir şey olsun. Hadi. Vur. Gol. Gol oldu. Gol oldu. Barış atıyor. Barış atıyor. Barış Alper Yılmaz. Joker atıyor. Bu kadar. İlk yarı bitmeden. İlk yarı bitmeden Barış'la beraberliği yakalıyoruz. Aslanım benim. İşte Arda'nın iyi ortası en arka direğe. Kaleci Ederson'un yapabileceği hiçbir şey yok. Hocam bitir ya ilk yarıyı. Hocam bitir şu ilk yarıyı ya. Güzel aldık. Hadi beyler ilk yarı bitmeden. Ya o ne ya? Hocam bitir. Yes. Evet arkadaşlar, ikinci yarıda görüşürüz. Evet arkadaşlar, başladık. Arkadaşlar ilk yarıdaki on birden çok memnunum. O yüzden değiştirmedim bir şey. Şimdi Ferdi. Ferdi! Ferdi! Ferdi, Ferdi, Ferdi! Çıkın lan çıkın Ferdi. Ferdi baba. Ferdi baba. Ferdi baba. iki bir öne geçiyoruz. Manchester deplasmanında. Ferdi Kadıoğlu atıyor. Abi takım kenetlendi ya. Ne oldu lan? İşte o kadar ya. Abi takım kenetlendi. Çok iyi oynuyoruz ya. Basın beyler, basın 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 basın. Şimdi Barış'a attık. Barış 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 diyor Barış. Aldılar. Sacha Boey kapat orayı aslanım Sacha Boey. Kaleye dönelim. Livakovic gönderdi. Hop. Şöyle de oynarız. Hadi. Hadi Barış. Güzel bir şeyler oldu. Bir şeyler yaptı Barış orada ama. Hadi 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 ya. Kaleye döndüler onlar da. Şimdi Coşko gönderdi. Alalım onu. Aldık onu. Oynadık. Çok kötü pas. Şimdi geliyoruz. Barış'a geldi top. Barış yuvarladı. Hadi be. Hocam hiçbir şey yok. Ne oluyor lan?
Livakovic çık Livakovic. Yedik. Hayır ya. Of. Şimdi Ferdi. Bir oyuncu değişikliği yapalım ya. Evet arkadaşlar, oyuncu değişikliklerimizi yaptık. Offside bu arada. Dakika altmış sekiz. Valencia'yı aldık. Ve Eriksen aldık. Hadi lan Valencia. Vur Eriksen. Yes be. Eriksen atıyor. Koş oğlum, koş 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 koş. Evet, nereye gidiyor? Ne yaptı lan o? Aha. Boom. İşte bu kadar. Dakika yetmiş. Eriksen atıyor. İşte Sacha Boey aldı burada topu. Eriksen'e bıraktı. Eriksen bombaladı. Ederson ne yapabilir ki o topa? Hadi beyler, son yirmi dakika lan. Dayanın oğlum. Allah için lan. Şimdi City geliyor. Kayarım. Ya hocam kaydım ama ya. Of. Yeter ya. Adamlar da Phil Foden girdi. Bütün takım ileri lan. Bütün takım ileri oğlum. Ya kazanacağız ya kaybedeceğiz, hadi. Şimdi Barış. Şimdi hocam yes. Buradan vurabilir miyim? Bakacağım bir. Vururum. Niye olmasın? Da kimle vururum? Hadi lan Eriksen, yalvarırım oğlum. Ya da şöyle bir şey mi yapsak? Hadi ya. İşe yaramadı. Dik dik dik. Ya Ferdi diksene. Abi kontratak, kontratak, kontratak. Yes, offside. Dakika seksen beş. Şöyle oynayacağım. En aşağıyı göreceğim. Sacha Boey. Hop. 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 Hadi ya. Dakika seksen yedi. Geliyorlar.
Kayarım, kayarım. Yes. Bir sarı kartla Sacha Boey'e. beş dakikada iki sarı kart. Ben şuraya atacak. Yok. Vur oğlum. Lan ne yapıyorsunuz? Ah aslanım Leo. Artı altı. Hadi beyler. Haydi beyler, haydi beyler, haydi beyler, haydi beyler. Ya ben bunlardan bir korner daha. Şöyle kapatacağım. Ya neyi bekliyorsun? Hadi kullan ya. Yes. Hadi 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 hadi. İleride birileri vardır. Kimse yok. İki kişi var lan. Bütün takım ileride, iki kişi ileride. Hadi. Kim Min-jae? Kim Min-jae? Kim Min-jae? Sevinin oğlum. Sevinin lan. Kim Min-jae? Dakika doksan artı altı. doksan artı altı. Kim Min-jae? Kim Min-jae? Bütün takım, herkes, herkes sahanın içinde. Teknik direktör Jose Mourinho, yönetim, başkan. dört üç. Tarihi galip, galibiyet. Manchester City deplasmanında tarihi galibiyet. Oh my god. Oha. Oha. Bu kadar be. Abi yes ya. Kapan beyler, kapan kapan kapan. Biz istediğimizi aldık hocam, bitir. Ne oluyor ya? Hop kayarım kayarım. Ve maç bitiyor. Evet. Ulan ne maçtı ya. Bu Haaland bitirdi bizi. Evet, istatistikleri görüyorsunuz arkadaşlar. Oh, tarihi galibiyet. Çok önemli bir galibiyet. Maçın adamı da Barış Alper oldu. Ee, bakalım. Evet. Genellikle zaten sol kanattan yapmışız.
Oh, çok iyi galibiyetti ya. Puanları geç abi. Geç abi. Evet, maç sonuçları bu hafta. Liverpool yenilmiş. Bizim için önemli olan Liverpool falan işte ya. Liverpool yenilmiş, güzel. Chelsea kazanmış, Tottenham kazanmış. Arsenal kaybetmiş, United kazanmış. Evet, onuncu sıraya yükseldik. Çok önemli bir galibiyetti arkadaşlar bu. Eğer bu maçta kaybetseydik herhalde küme e, yok üç puandık. Yani on yedinci falan oluyorduk herhalde ya. on yedi on altıncı. Eğer maç kazanamasaydık. Evet. Evet arkadaşlar, neyse. O zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Sonraki videoda görüşürüz. Takipte kalıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.